Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere Best Wallet'tan bahsedeceğim. Best Wallet'ın şu an hali hazırda olan bir ön satışı var. Best Wallet nedir ve bu ön satışa nasıl katılabilirsiniz? Sizlere bunun bütün detaylarını şimdi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar Best Wallet adından da anlaşılacağı üzere bir cüzdan projesi. Kendilerinin de token'ı var, şu an bir Best Token diye çıkacak ve piyasaya çıkmadan sizler buradaki bu ön satışa girip alabiliyorsunuz şu an. Öncelikle arkadaşlar Best Wallet nedir ne değildir bununla alakalı sizlere biraz bilgi vereyim. Best Wallet arkadaşlar yeni çıkmış olan bir cüzdan projesi, kripto cüzdan projesi ve bu cüzdan projesinde diğer cüzdanlara yönelik farklı farklı özellikleri var. Daha alternatif olarak sunduğu özelliklerini de eklemişler bunların içerisine. Mesela bunlardan bir tanesi arkadaşlar direkt olarak çok yeni çıkacak olan projelere erken erişim sağlayabiliyorsunuz. Çok yeni çıkacak olan bir projenin bir ön satışı olabilir ya da ne bileyim bir kampanyası olabilir. Best Wallet sizlere buraya hemen katılma imkanı veriyor. İkincisi arkadaşlar daha indirilmiş bir şekilde işlem ücretleri alıyor sizden. Yani normal bir cüzdana göre biraz daha azaltılmış bir işlem ücreti ödeyebiliyorsunuz burada. Bir diğer nokta yüksek staking ödülleri var. Yani projenin kendine ait bir staking mekanizması var. Ve size oraya stake ettiğiniz zaman arkadaşlar yüksek oranda staking ödülleri de kazanabiliyorsunuz. Ve son olarak da bu projenin işte kendi token'ı arkadaşlar sizlere topluluk üzerinde governance, yani bu projenin gidişatına dair oy hakkı da veriyor. Best Wallet'ın ekosistemine de şöyle girip bir bakarsak arkadaşlar, öncelikle burada alım butonu var. Yani sizler direkt olarak arkadaşlar dolar üzerinden kripto para alabiliyorsunuz. Aynı şekilde almış olduğunuz coinlerinizi vesaire burada saklayabilirsiniz. Deposit butonu var. Yani farklı bir blockchain ağından direkt olarak buradaki cüzdanınızı da deposit yapabiliyorsunuz. İşte gönderme butonu, swap butonu, sell butonu var. Yani almış olduğunuz coin'i direkt olarak dolar bazında da satabiliyorsunuz. Bunun dışında portfolyonuzu buradan yönetebilirsiniz. Yani almış olduğunuz tüm coin'leri işte hangisi Solana ağında, hangisi Avalanche ağında vesaire diye bu şekilde portföy yönetimi de yapabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar stake mekanizması var. Yani elinizdeki coin'leri, bu Ethereum olabilir, Solana olabilir, Polygon olabilir, Atom olabilir, fark etmiyor. Direkt olarak buradaki cüzdan üzerinden stake'e koyabiliyorsunuz tek işlemde. <clears throat> Onun dışında kendilerinin bir kartı çıkacak, kredi kartı, Best Card diye. Sizler arkadaşlar buradaki bu cüzdanınızdaki bakiye ile beraber normal günlük alışverişlerinizi falan yapabileceksiniz. Bu baya önemli bir olay. Bir de en önemli noktalardan bir tanesi de Presale Aggregator olayı var. Örnek veriyorum mesela nasıl ki bu Best Wallet'ın şu an bir ön satışı var. Bunun gibi böyle birçok projenin ön satışı oluyor arkadaşlar. Sizler direkt olarak buradaki şeyleri hızlı bir şekilde hem takip edebileceksiniz hem de katılabileceksiniz. O yüzden güzel bir sistem sunmuşlar. Son olarak arkadaşlar proje zaten birçok denetim vesaire yapıldı. Denetim raporlarını da şuraya girip bakarsınız hepsini görürsünüz. Yani güvenlikle alakalı bütün her şeyini burada paylaşmışlar. İlgilenenler varsa bunları da inceleyebilir. Bunun dışında arkadaşlar Best Wallet'ın bir de roadmap'ine girip bir bakalım. Birinci aşama bitirildi arkadaşlar. Şu an biz ikinci aşamadayız. İkinci aşamada Launchpad token'ı için çıkarılacak.
Airdrop olacakmış. Yani büyük ihtimalle bu cüzdanı kullanan insanlara bir airdrop da yapılacak. Onun dışında fiat off-ramp dediği bir olay var. Yani sizler arkadaşlar normal dolar bazında vesaire ya da ne bileyim pound'tur falan, bunlarla alımlarınızı ya da satımlarınızı direkt olarak cüzdan üzerinden yapabiliyorsunuz. Cross-chain swap sistemini getirmişler. Bunun dışında 60'tan fazla cüzdanı destekleyeceklerini de belirtiyorlar. Bu ilerleyen zamanlarda yavaş yavaş olacak. Daha sonra arkadaşlar 3. ve 4. aşamalar var. 3. aşamada kendilerinin bahsetmiş olduğum kredi kartı launch'ı vesaire yapılacak. NFT galerisi oluşturulacak. Staking aggregator ortaya çıkacak. 4. aşamaya geldiğimizde de artık kendilerinin gaz token'ı hiçbir şekilde sizler ödemeden işlem yapabileceğiniz bir hale getireceklermiş ve sizlere DCA sistemi getirecekler. Yani piyasa düştüğünde işte bana şu kadarlık coin al diyeceksiniz. Cüzdan bunu sizin için yapacak. Bunun için arkadaşlar Best Wallet'la alakalı yapılan bütün tweetleri vesaire de burada görebiliyorsunuz. Burada yapılan yorumları vesaire de okuyabilirsiniz. Bu arada Best Wallet'ı indirip kullanmak istiyorum diyenler için arkadaşlar şuraya indirdiğiniz zaman bakın şurada göreceksiniz. Hem App Store'da hem de Google Play Store'da ikisinin de şeyi var buraya. App Store'a tıkladığınızda göreceksiniz burada zaten 1500'den fazla rating var. Aynı şekilde Play Store'a girip baktığınızda da 12.300'den fazla review var. Yani buraya insanlar bunları girip bakmış. 100.000'den fazla download var. Bunların hepsini sizler de tek tek girip inceleyebiliyorsunuz. Evet, ön satışla alakalı detaylara da şöyle hemen girip bir bakalım isterseniz. Öncelikle arkadaşlar ben buradaki bu token'ı almak istiyorum derseniz ne yapmanız gerekiyor? Buy with Crypto butonuna tıklayıp buradan MetaMask cüzdanınızla bağlanıyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. An itibariyle bir BEST token'ı 0.023 dolar. Sizler bunu almak istiyorsanız ya Ethereum'dan Ethereum veya USDT ile alabilirsiniz. Ya da arkadaşlar Binance Smart Chain ağına gelip BNB, Tether veya işte Dogecoin ile de alabiliyorsunuz. Tamamen sizlere kalmış. Hangisi artık sizin cüzdanınızda varsa. Genellikle BNB ağı biraz daha tercih edilebiliyor çünkü fee ücretleri biraz daha ucuz. Örnek veriyorum, bir BNB'lik burada bir alım yapmak isterseniz sizlere kaç adet BEST token'ından vereceğini gösteriyor. Burada arkadaşlar bilmemiz gereken şey şu. Bakın burada bir geri sayım var. Bu geri sayım bittiğinde şuradaki fiyatlar %3, %5 oranında biraz artıyor. O yüzden eğer almak istiyorsanız arkadaşlar ne kadar erken alırsanız sizler için o kadar iyi. Proje toplamda 7 milyon dolara yakın bir para toplamış. Buradaki rakamlar bayağı bir yüksek. Buradaki rakamın çok yüksek olması güzel bir şey. Yani listeleme vesaire geldiğinde güzel bir likidite oluyor o yüzden. Ve bu da fiyatı biraz olumlu yönde etkileyebiliyor. Eğer almak istiyorsanız arkadaşlar açıklamada bir link olacak. Direkt oraya tıklayıp alabilirsiniz. Bu arada eğer aldıktan sonra daha da fazla token kazanmak isterseniz staking mekanizması var. Sizler arkadaşlar tokenlarınızı buraya stake'e koyduğunuz zaman sizlere %282'lik oranda bir APY veriyor. Yani arkadaşlar böyle birkaç ay burada durursa elinizdeki token miktarı çok yüksek bir rakama ulaşabilir. Bunu da değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Evet, son olarak da arkadaşlar tokenomics detaylarını ufaktan girip bir bakalım.
Best Token'ın toplam token arzı 10 milyar adet. Buradaki bu arzın %25'lik kısmı projenin gelişimine, %35'lik kısmı marketinge, %10'luk kısmı airdroplara, %8'lik kısmı staking ödüllerine, %10'luk kısmı borsalardaki vesaire likidite eklemesine, %7'lik kısmı topluluk ödüllerine, %5'lik kısmı da projenin hazinesi için ayrılmış. Evet arkadaşlar, genel olarak sizlere bütün detaylarını verdim. Eğer buradaki ön satışa katılmak istiyorum derseniz açıklamada bir link olacak. Linke tıklayıp sizler de direkt olarak katılabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.